Selamlar, bugünden itibaren Oğlak sezonunu açıyoruz. Yani artık önümüzde çok daha çalışkan, sağlam ve disiplinli durmamız gereken bir dönem var. Aynı zamanda bugün Satürn ve Jüpiter'in çok önemli bir kavuşumu var. Yani berekete dair dileklerinizi bugün salın derim. Bakalım başımıza neler gelecekmiş. Sevgili koçlar, eğitim ve kariyer açısından çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Özellikle yarın ve çarşamba günü çok verimli, çok bereketli. Fakat perşembe günü özellikle insan ilişkilerinde birazcık sakin ve dengeli olmanızı öneririm. Çok patlayıcı bir enerjisi var, haberiniz olsun. Ve sevgili boğalar, siz de bereketli, önü açık bir döneme giriyorsunuz ama bu hafta özellikle perşembe gününe kadar böyle kafanızda kırk tilki dönse de çok fazla kendinizi aktif hissedemeyebilirsiniz. Hafta sonuna doğru bu değişiyor. İnsanlardan destek görebileceğiniz iyi bir dönem. Sevgili ikizler, maddi sorunlara çözümler kapıda diyebiliriz bu hafta için. Salı ve çarşamba günü gayet üretken ve verimli günler geçirebilirsiniz. Perşembe günü arkadaşlarınızla birazcık ters düşebilirsiniz. Romantik ilişkilerde kıskançlıklardan lütfen kaçının. Sevgili yengeçler, sizin için güzel bir cuma, cumartesi, pazar var. Bu haftadan itibaren aşk konusunda da kısmetleriniz açılıyor ama altını çiziyorum. Lütfen işleri aceleye getirmeyin, zorlamayın, darlamayın. Özellikle perşembe günü dikkat edin. Ve sevgili aslanlar, sizin için gerçekten önemli bir hafta. Özellikle Aslan Burcu'nun ilk günlerinde doğduysanız bugün gerçekleşen Satürn ve Jüpiter kavuşumu romantik ilişkilere dair kadersel olaylara vurgu yapıyor. Dolayısıyla işaretlere dikkat edin ve akışa bırakın derim. Sevgili Başaklar, sizin için adeta flört dönemi başlıyor. Böyle sevgilinize romantik vakitler geçirmek ya da yeni insanlarla tanışmak isteyebilirsiniz ama en azından Cuma'ya kadar ilginizi, odağınızı işlerinize ve sağlığınıza verin derim. Ondan sonrası bize. <laughs> Ve sevgili teraziler, bu hafta çok güzel sizin için adeta aşka dair bir kıvılcım yanıyor diyebiliriz. Ama bu kıvılcımın büyük bir yangına dönüştüğünü ancak önümüzdeki sene ve kademe kademe göreceksiniz. Bence bu haftaya dönecek olursak Perşembe gününe dikkat edin, insanlarla tersleşebilirsiniz. Ve sevgili akrepler, bu oğlak sezonu kesinlikle size yarayacak diyebiliriz. Zihniniz çok daha aktif, işlerinizde bereketli olacak gibi duruyor. Ama perşembe günü özellikle geçmişe dair şeyleri çok fazla deşmeyin derim. İş yerinde de sakin kalsanız fena olmaz. Ve sevgili yaylar, özellikle çarşamba ve perşembe günü başta olmak üzere tüm hafta boyunca aldığınız mesajlara, haberlere dikkat edin derim. Önemli bir bilgi alacaksınız gibi duruyor. Aşka dair gerginlikler perşembe günü var, sakin kalmaya bakın. Sevgili oğlaklar, maneviyat durumunuz ne alemde bilemiyorum ama bugünü, özellikle bugünü mutlaka böyle bereket ritüelleri, dualar, dilekler için değerlendirin derim. Paraya dair gerçekten güzel şeyler kapıda. Perşembe günü sadece sakin kalmaya bakıyorum. Ve sevgili kovalar, çok çok önemli bir haftaya giriyorsunuz öncelikle. Bu gece ve yarın gördüğünüz rüyalara dikkat edin. Bazı mesajları almaya çalışın bence. Perşembe ve cuma gününe gelirsek de özellikle yazışmalarda sakin kalın. Ve sevgili balıklar, siz de bu gece ve yarın rüyalarınıza dikkat edin. Bence bazı sorunlarının çözümlerini bilinçaltınız aracılığıyla rüyalarınızda bulabilirsiniz. Öyle bir etki var. Para konusunda hafta boyunca şanslısınız ama perşembe günü dikkat edin derim. Öneriler için ise kaydırın.
İşte böyle arkadaşlar, olumlu ve pozitif kalmaya devam edelim. Niyetlerimizi açık tutalım çünkü bu hafta önemli bir hafta. Sadece Perşembe günü birazcık gergin, onu da kolayca atlatacağız zaten. Yükseleninizi de mutlaka dinleyin. Sağlığınıza çok dikkat edin. Haftaya görüşürüz. Hoşça